Sen aklıma düşünce ellerim tutuşuyor ellerim. Sen aklıma düşünce gitmişinde ihtiyar. Küçük bir sokakla arkadaş. Biraz daha yaşasa sanki kıyamet kopacak. Sen aklıma düşünce parmak izlerinden tanınıyor. Parkta reddedilmiş bir aşık. Teşhis ediyorum çiziklerde o amansız veremiyor. Sen aklıma düşünce Berlin'de dazlaklar saçlarını uzatıyor. Sadece oluyorum gelinler at üstünde. Sen aklıma düşünce rütbesi sökülmüş babalar yeniden dönüyor evlerine. Çocuklar şen şaklak, çocuklar şen şaklak, çocuklar. İçimdeki gardiyan mahsustan unutuyor mahkum odalarının kilitlerini. İyi halden yırtıyorum, Sen aklıma düşünce, Gül kokulu kızım, Sırrını çözüyor, Mısırda piramitlerin, Kalbim beter oluyor, Sen aklıma düşünce, Sen aklıma düşünce, Ne güzel geceliyor, Bir kekeme dört kitabı, Sen aklıma düşünce, Bendeki tuhaflıklar, Bir bir yok oluyor, bitiyor bendeki bu yabani baş kaldırış. Toplanıp dert ediniyorlar ülkeyi honken oynayan kadınlar. Sen aklıma düşünce bir kuyunun içinde Yusuf'a mektup geliyor. Kör olmamış babası ve anlıyor bir ülkeye hükümdar olacak güzel yüzlü o çocuk. Sen aklıma düşünce Diyarbakır radyosu sarı gelin çalıyor. Sen aklıma düşmüşsün, ben içine türkünüm. Sen aklıma düşünce, üstüme yemek dökecek kadar ihtiyarlıyorum. Ellerim titriyor ellerim. Çoğu tutmuş bağlar yeşeriyor birdenbire. Kızıl derili reis tüylerini yeniden takıyor başına. Oturan boğalar ayaklanıyor bozkırda, köylülerde. Sen aklıma düşünce kim gelse aklıma bu ufak olur.